Yangın Danışmanı Esat Ersoy yayın konuğumuz. Hemen kendisine bir dönelim. Esat Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Esat Bey, şimdi on iki otuzda çıktı yangın, hala müdahale devam ediyor. E, dört koldan müdahale görüyoruz. Yani helikopterle yerden müdahale, içeriye girmeye çalıştı itfaiye ekipleri ama bir yandan da tabii tarihi bir bina olduğunu biliyoruz. Şimdi böylesi bir durumda müdahale nasıl yapılır, zorlukları, kolaylıkları nedir?
Ee, yangın tasarım aşamasında söndürülür. Biz e, tasarım aşamasındaki, yani binanın yapımındaki önlemlere daha çok önem veriyoruz. Çünkü burada önemli olan yangın çıktığı zaman erken haber almak ve erkenden söndürmek.
Hı hı.
Yani böyle tarihi bir bina olduğu için bizim öncelikli hedefimiz daha itfaiye ulaşmadan bu yangının söndürülmesi aslında.
Hı hı.
Şimdi örnek veriyorum, e, bu Türkiye'de çatıda yanıcı ısı yalıtımı malzemeleri kullanılıyor.
Evet.
Ama böyle önemli bir binada, madem ki tarihi bir bina, yanmaz ısı yalıtım malzemeleri kullanılması gerekir.
Yanmaz ısı yalıtım malzemesi kullanıldığı takdirde çatıda bir yangın çıksa bile orada herhangi bir tutuşma söz konusu olmaz mı? Veya yanmaz olduğu için hani küçük çaplı bir yangın mı olur?
Evet, yani şimdi ısı yalıtım malzemesi bizim esasen bu kadar büyümesine neden olan. Sen yanmayan e, malzeme kullandığın zaman tabii ki daha küçük bir yangın oluşuyor.
Bu görüntüden hareketle o zaman bu yani yanmaz ısı yalıtım malzemesi kullanılmamış.
Ayrıca
Buradan bu görüntüden o sonuca mı varıyoruz?
ya ben tahminimi söylüyorum.
Hı.
Yani çünkü biz Türkiye'de yanmaz ısı yalıtım malzemesi kullan deyince nereden çıkarıyorsun diyorlar.
Hı hı.
Biz hani elli yıldır kullanıyoruz diyorlar. Ben deneyimlerimi söylüyorum, yoksa ona benziyor. Şimdi örnek veriyorum. Ee, şuna yağmurlayıcı deniyor.
Evet.
Yani su borusuna takılıyor bunlar. Eğer sen bu çatı hacmine, yani çatının altına e, bundan taksaydın, e, bunun burada cam tüpü var görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu cam tüp e, belli bir sıcaklığı hissedince otomatik olarak su püskürtmeye başlıyor. Yani binada hiç insan olmasa bile o sırada otomatik olarak su püskürtüyor. E, otomatik olarak su püskürttüğünde de tabii ki yangın sönüyor.
Hı hı. O zaman aslında buradan hareketle e, yani böylesi e, önemli olan noktalarda, yani insanı, insanların yoğun olarak bulunduğu, e, özellikle hastane diye bahsettiğimiz yerler, hani sadece oraya kontrole gidip ayaklarıyla girip ayaklarıyla yürüyerek çıkabilecek değil. Orada ameliyat olmuş insanlar olabilir, yoğun bakımda olan insanlar olabilir.
Yaşlılar var, tekerlekli sandalyedekiler var.
Evet, yaşlılar var. Dolayısıyla hastane gibi yerlerde o zaman hem bahsettiğiniz o mekanizma, ya püskürten, su püskürten, hem de yanmaz ısı yalıtım malzemelerinin bir anlamda o zaman zorunlu kullanılması, aslında zorunluluğa dönüşmesi gerekiyor anladığım kadarıyla.
Tabii şimdi bizim tarihi binalarda şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Örnek veriyorum, şimdi e, bunu takalım dediğimiz zaman bu yağmurlayıcıyı, yangın yağmurlama tesisatını, işte tarihi görüntüyü bozuyor deniyor.
Hı hı.
Tarihi bina ya burası.
Evet.
Tamam, şimdi tarihi görüntüyü bozuyor da yandı kül oldu, daha mı iyi oldu?
Doğru söylüyorsunuz, haklısınız. Evet.
Şimdi tarihi bir şey kalmadı ki ortada. Şimdi oraya yepyeni sıfır kilometre çatı yapılacak.
Hı hı.
E, tarih yok oldu, gitti.
Peki. E, şimdi Esat, e, Esat Bey devam edelim sizinle. Ucuz atlattık diyebiliriz. Çünkü altı yüz elli yataklı bir hastaneden bahsediyoruz. Ve yangının aslında çıktığı noktada bir kez daha izleyicilerimize de ben bunun altını çizmek istiyorum. İlk bilgiler hastanede çıktığına dairdi. Balıklı Rum Hastanesi'nin yaşlıların bakımını yaptığı, yani huzur evi olarak kullanılan bir binası bölümü varmış. Oranın çatısında bu yangın başlıyor. Yalnız Esat Bey, on iki otuzda yangın başladı ve alevler çok hızlı bir şekilde çatı üzerinde yayıldı. Burada bu ısı yalıtımının etkisi mi olabilir, yoksa e, bir yandan tabii insanları oradan, yaşlıları tahliye etmek için o noktaya yoğunlaşıldığı için mi e, biraz böyle bir ne bileyim geç müdahale mi demek gerekir veya rüzgarın etkisi midir? Bu kadar hızlı bir şekilde tüm çatıyı alıp götürmesini siz neye yoruyorsunuz?
Bu yanıcı ısı yalıtım malzemeleri hızlı yayılıyor.
Hı hı.
Yani alıp gidiyor. Sen yani e, tasarım aşamasında bu yangını söndürebilirsin. Yoksa yanıcı malzemeyi kullandıktan sonra hani itfaiye elinden geleni yapıyor, sağ olsun.
Hı hı. Ondan sonrası için zor. Peki çatıda böylesi başlayan yangınlarda müdahale nasıl olur? Bir yandan biz e, alttan da girmeye çalışan itfaiye ekiplerini gördük ama kimi araçlar vardı, müsaade etmedi. Sonra yukarıdan müdahale yapıldı alevlere. E, böylesi çatı yangınlarında ki bahsettiğiniz yanmaz ısı yalıtım malzemesi de kullan, kullanılmadıysa e, müdahale farklı mıdır?
Şimdi zaten itfaiyeci içeri giremiyor çünkü ölür adam. Çünkü o yanıcı ısı yalıtım malzemesi zehirli gazlar da yayıyor. Yani hem zehirli gaz, hem yangın, hem duman var. Yani itfaiyeci giremiyor. Şimdi bu binanın, evet, şimdi bu binanın taşıyıcısı, yani çatının taşıyıcısı ahşap.
Ancak çatıdan müdahale.
Çünkü tarihi binalarda çatı ahşap e, kerestelerle taşınır.
Hı hı.
Tabii öyle bir durum olduğu zaman biz mecburen bu gösterdiğim yangın yağmurlama tesisatını yapıyoruz. Yani bu bir su borusu, ucuna da bu başlıklar takılıyor. E, bu şekilde yani daha itfaiye gelmeden su püskürtme işlemi başlıyor.
Hı hı.
Peki. Peki Esat Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Yangın danışmanı Esat Ersoy bizimle birlikteydi. Kendisinden şöyle bir bilgileri, ne olup ne bittiğini de aldık. Şimdi şunun da bilgisini de almış olduk, öğrenmiş olduk Esat Bey'den. Böylesi binalarda yanmaz ısı yalıtım malzemelerinin kullanılması gerektiğini söylüyor. Ki e, kullanılmadığı takdirde de zaten hızlı bir şekilde alevlerin yayıldığını ifade etti kendisi. Bu gördüğümüz e, görüntüde de şimdi ekranın sağ köşesinde görüyorsunuz. Artık çatı diye bir şey kalmamış Balıklı Rum Hastanesi'nde. Esat Bey de aynı noktaya dikkat çekti. E, tarihi binadır denilip tabii kimi müdahalelerde yangın söndürmek için kendisini de gösterdiği o küçük aparatların e, kullanılmadığı e, veya işte yanmaz ısı yalıtım malzemelerinin kullanılmadığından bahsetti ve sonrasında tarihi binadır kullanılmaz deniliyor ama sonrasında işte görüyorsunuz dedi. Ortada tarihi bir bina kalmıyor. Gerçekten de öyle. Balıklı Rum Hastanesi'nin çatısından geriye eser kalmamış. Tabii biz şu an çatıyı görüyoruz ama o en üst katlarda durum nedir? E ona da bakmak gerekiyor ki şu an ekranlarınıza gelen o binanın hemen sağında kalan balkon gibi duran o nokta ve onun sağ tarafında e, o pencerelerden alevlerin yükseldiğine de şahit olduk. E, saat on iki otuzdan bu yana şu an İstanbul Zeytinburnu'ndaki Balıklı Rum Hastanesi'nden arta kalanı, geriye kalanı görüyorsunuz. Ama tek bir tesellimiz var ki hiçbir vatandaşımıza bir şey olmadı. yüz dört kişi vardı. altmış iki e, yaşlımızın bulunduğunu söyledi İstanbul Valisi. Hepsinin tahliye edildiğini belirtti. kırk iki kadar da yatan hastanın olduğunu söyledi. kırk iki yatan hasta da tahliye edildi. E, bu arada yangının çıktığı nokta üzerinden de ben bilgileri tekrar güncellemek isterim. Biraz daha aslında ben de yaklaşıp şöyle görüntüyü işte bakın e, en üst katta içeriği görüyorsunuz. Orası bir muayenehaneydi veya hol kısmıydı.